Evet, yine Maraş'ta böyle tatil demeyeyim de dinlenme alanları var. Gelirseniz büyük kocaman ormanlık alanlara gelebilirsiniz. Şimdi içine girelim. Bakalım ne var ne yokmuş. Aha, düğün fotoğrafına denk geldik. Çekimlerine. Bakalım. Evet. Evet, şimdi parkın içindeki asma köprüden geçiyoruz. Burak, ne düşünüyorsun?
Kanki.
<laughs> Aga çekmeyeyim mi ya?
Bozmuyor.
Aga zaten neyse. Tamam, asma köprüden geçiyoruz, hadi bakalım.
Aynen, çok heyecanlı.
Gidiyorum, dur, dengemi kaybediyorum.
Oha, nasıl sallanıyor? Çok sallanıyor lan.
Cidden.
<laughs> Kanka düşeceğim şimdi. Oğlum çok sallanıyor lan.
Cidden.
Lan abla koşma koşma.
<laughs> Lan oğlum.
Oğlum yavaş. <laughs> Aha, şelale buradaymış.
Şelale son onun Başka sıkıntı yok.
Şurada.
Oğlum pek sallanıyor düşer.
Abla çok sallanıyor ya. Koş kanka koş. Evet. Böyle oturma yerlerine oturup ormanı izleyebilirsiniz. Böyle de güzellikleri var. Bu parka gelirseniz böyle bir mescidi var. Altında kahvehanesi var, kahvesi var. Ve ileride şöyle bir çocuk parkı var. Çok uzun, şöyle şuradan şöyle aşağı gidecek bir kaydırak var.
Hmm.
Çok bayağı bir şey var.
Abi.
Şuradan şöyle gidiyor ve şurada kaydırak bitiyor. Ve buradan tekrar koşa koşa gidiyorsunuz. Tekrar parka geliyorsunuz, tekrar biniyorsunuz. Herhalde bunun şey yapması bir 2-3 dakika sürüyordur. Ve fazla çocuk da yok.
Sakin bir yer.
Sakin ve güzel bir yer. Kayalım mı Burak?
Olur olur.
Hadi yapalım. Evet, şimdi kocaman bir kaydırağa geldik. Şu kaydıraktan kayacağız. Bu çok uzun değil. Birazdan uzun olandan kayacağız. Hadi bakalım. Kay kanka.
Hangi?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi biz kanka geliyor mu? <laughs> Aa!
Lan iyi misin lan? Oğlum kaymıyor.
Ta şuradan geldik. Gel şimdi.
Kaymadım tabii mi?
Evet, biraz kaymadım. Gel ilerikine gidelim.
Gözüküyor. Çık kanki. Evet, şu anda Yavuz'u görüyorsunuz. Tırmanıyor. Kanki! Nasıl orada? Güzel mi?
Çocuklarla beraber biz de kayıyoruz. Ta oğlum şuradan çıktım lan. Şimdi şu büyük kaydıraktan kayacağız bakalım. Nasıl olacak? Ya çocuklar bir gitsin. Evet, lan çocuklar bitmiyor, buradan da geliyor. Kanka ben gidiyorum.
Arkandan.
Kanka ben gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni affet. Günahlarımı affet Allah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Çok hızlı lan. Oğlum çok hızlı. Oğlum ya uçuyor herkes. Şöyle bir de şöyle çıkıp gideceğiz. Bakalım. Şimdi parkurlar var böyle. Daha da zorlaşıyor. Az önce tamamen tahtaydı. Şimdi yarı tahta yarı halat. Herkes çıkıyor. Herkes çıkıyor valla. Hadi çocuklar.
Hadi. Oğlum biri şeye tırmanmış. Duvara tırmandı. <laughs> Hadi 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 yapacaksın. Yani şimdi şöyleydi. Şimdi daha da zorlaştı. Dayılar, amcalar, herkes kayıyor bak. Şimdi sadece halatın üzerinde. Hadi git hadi. Oğlum burası koparsa. Tam burası koparsa galiba. Oğlum çocuklar önüme geçiyor. Durun lan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Hadi koş. Git bakayım nasıl gidiyorsun? Suriyeli misin? Where are you from? Where? Lübnan? Do you know English? Ben gidiyorum beyler. Hadi görüşürüz.
Evet, şu an Yavuz kayacak.
Kanka sen de otur. Otur. Kanka otur, çek beni, çek beni.
Şuna mı?
Beyler ben gidiyorum. Allah!
Allah Ekber! Allah! Yavuz! Lan Yavuz gözükmüyor. Ananı sikeyim. Lan. Evet.
Ayağım kırıldı lan.
Tepkilerini alalım.
Çocuğa vurdum.
Nasıl da Yavuz?
Çocuğa vurdum, ayağım kırıldı.
Ciddi mi?
Okey tamam. Okey. Lübnan'da bir çocuk buldum. Çocukla İngilizce konuşuyor. Çocuk İngilizce biliyor, ben bilmiyorum. Hadi tekrar diyor, hadi tekrar kayalım bakalım. Hadi kanka.
Gidiyoruz.
Evet, şimdi biz şuradan şöyle hayvan gibi birkaç kere 3-4 defa kaydık. Şimdi ileride bir Midilli Parkı gibi bir şey varmış. Ya burası böyle bayağı büyük bir park. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım bulabilirsek gireceğiz, atları falan bir şeyler göreceğiz. Şimdi yöresel çadır falan da varmış diyorlar. Oraya da gidelim. Bakalım ne varmış. Şimdi göreceğiz. Şöyle bir park. Çocuklar hala orada oynamaya devam ediyor. Lübnanlı bir çocuk bulduk. İngilizce konuştuk. Çocuk İngilizce konuşuyor, ben konuşamıyorum. Öyle öyle. Çocuk ikinci sınıfta İngilizce yardırıyor ya. Bu arada burası <clears throat> bu parkın içinde bayağı bir şey var işte. Asma köprü olsun, yapay şelaleler olsun, çocuk oyun alanları olsun, borulu kaydıraklar falan filan.
Çekeyim mi?
Şimdi <clears throat> burada kanka çekiyor kanka sen.
Evet. Tamam.
Heh.
Tutuyorum.
Gel kanka şöyle, kameraman da Burak sağ olsun reis.
Sağ olun.
Burası şu anda yaşam alanı, yaşam parkuru diye geçiyor. Burada koşu alanı burası. Dinlenme yerleri işte, ne bileyim kebap mı yapıyorsun, şey mi yapıyorsun, her şey var. Bayağı güzel. Adını girişte çekmiştim, oraya bakarsınız.
Aynen.
Adını ben unuttum. Burası da koşu alanı. Ben daha koşmadan yoruldum.
Neyse şimdi ileride gidip bakalım şu midilli falan harbi var mı yok mu?
Aynen.
Yoksa söyleyeceğim. Yok gelmeyin diye. Ama şu park için gelinir. Çok efsane.
Aynen.
Ben yani oynadım. <laughs> Çocuklarla zaten şöyle bir şey var. Çocuklar doluşmuş lan. Adam yani büyük yaş 40-50 yaşındaki amcalar teyzeler hepsi kayıyor. Ben de kaydım aga. <laughs> Aynen yaşı yok, kayıyorsun.
Yaşı yok mu işin?
Her türlü kayıyorsun. <laughs> Neyse burada barfix, işte şınav, mekik yapabileceğiniz şeyler var. Böyle spor aletleri var parkın belirli yerlerinde. Böyle yine dinlenme yerleri, gezme yerleri, şöyle bayağı büyük bir orman park burası. Güzel de bir yer. Bak şeyi kovalıyor. Hindiyi kovalıyor. Lan. Köpek oynamak istiyor, hindi kaçıyor. Şu köpek de saldırmak istiyor ama tutuyorlar. <clears throat> Burada tavuklar falan filan. Türlü türlü hayvanlar var.
Hayvan adı ne ya?
Şurada tavus kuşu var. <clears throat> Az önce köpek kovaladığı için tavana çıktı. İnmiyor. Ha, köpeği yakalamış gidiyor bak. Bak bak bak. Köpek <laughs> adamın kucağında. <laughs> Bak köpek adamın kucağında gidiyor. Bu da burada. Çalı tavuk mu bu? Galiba.
Ne çalıyor?
Şuna bak, tüylerine bak. Lan bu kadar tavuk mu olur? Çalı. Kıs kıs kıle.
<laughs>
<laughs> Kıs kıs kıle gel. <laughs>
Oh.
Ulan Allah.
O inek çalmış sandım.
Heh, gel.
Burada da bir adet işte keçimiz var. O değil de midilliler yok ya. Sanırım içeride çıkarmamışlar. Arkadaşlar midilli biz göremedik. Siz artık görürsünüz belki gelirseniz. Onlar köpeklerini gezdiriyor. Hop. Burada da Midilli at çiftliğinin temizliği var şu anda.
Köpek onlara ait değil ya.
Değil mi?
He.
Sadece gezdiriyorlar mı?
Aynen. Şey. Banyo komşu falan var ya onların. Hı, şu.
Atlar biz gelmeden hemen önce ahıra alınmış, temizliği yapılıyormuş, bakımı yapılıyormuş. Burada gezdirilen köpekler de sanırım insanlara ait değilmiş. Şu çiftliğin atı köpekleriymiş. O köpekler de işte insanlar alıp gezdiriyormuş. İşte isteyen kişi, isteyenler çiftliğin köpeğini alıp buralarda gezdiriyor tasmayla falan filan. O yüzden galiba sanırım kaçmış o çocuğun elinden. O artık tavukları mı, horozları mı, hindileri kovalamışlar işte. O yüzdenmiş. Ve burada da iki adet parkın içinde satranç masası var. İleride de masa tenisi şeyi var, masası var. Ve ileride de satranç var ama orada taşlar yok. Ama raketlerinize gelirseniz masa tenisi oynayabilirsiniz. Muhammed yapma Muhammed. Yapma Muhammed, düşersin.
Sen biliyor musun?
Ha?
Biliyor musun? Evet.
Muhammed'le tanıştık Muhammed'le. Muhammed'le tanış.
عامل لك ما تعملها. Bunlar Türkçe bilmiyorlar. Bunlar İngilizce.
Tamam, İngilizce konuşuyoruz işte.
تعال يا يوسف تعال نزل تعال.
Muhammed hadi kay. Kay. Video çekiyorum. Hadi selam söyle, selam söyle. Selam söyle. Say hi.
Bye.
Okay, let's go. Hadi kanka bu sefer sen git. Oğlum millet akıyor. Hadi kanka git git. Durmak yok, patlamaya devam. Aa, oğlum çek çek. Muhammed. Hadi Muhammed. Durmak yok, patlamaya devam Muhammed. Oğlum. Muhammed, oğlum, çek, çek.
Aga şöyle hemen değil mi? Şöyle.
Bu son kayışıydı.
<laughs> Oğlum lan. Kanka biz patladık lan. <laughs> Aa, Muhammed durmuyor ya. Muhammed akıyor lan.
Adam herhalde etmiyor ki o.
Muhammed enerji power. Adam hayatı ultra yaşıyor ya. Your life ultra.
What?
Yes. <laughs> Çocuğa ne diyorsun? Ha? Aga gel son bir defa hadi. Aga ilk önce şöyle bir normal bir parkur, hadi buradan çıkıyoruz. İkinci tahtalı ve halatlı parkur. Şu duvardaki çocuklar bırakıp gitmiş galiba, öldüler sanırım. <laughs> Burası fazla sallanıyor. Hadi bakayım. Hadi. Şimdi full halatlı parkura geldik. Herkes kayıyor, herkes patlıyor.
Bayağı gidiyoruz ama.
Muhammed gelmedi ya. Muhammed nerede? Parkın içinde bir sürü çeşmeler var. Su ihtiyacınız olursa buradan da karşılayabilirsiniz. Bir sürü çeşme de var parkın içinde yani. Kahramanmaraş'a gelirseniz burada Arslanbey Parkı'na gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi içinde bir sürü şey var. İşte Midillisi'nden, parkından, oyun parkından, şelalesinden, köprüsünden, asma köprüsünden. Buraya gelebilirsiniz. Çok iyi bir dinlenme tesisi. Son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.